Biz ona içgüdü demiyoruz da sevki ilahi diyoruz. İnsanlarda bulunanla saika diyoruz. Hayvanlarda sevki ilahi diyoruz. Ehli gaflet de sevki tabii diyor. Mesela sifah, likah zamanı, hayvanatın bu işi bilmesi gibi şeyler. Hatta nebatatta bile görüyoruz. Mesela her nev'in kendi nevi adına kainatı işgal etme azminde olması görüyoruz yani. Bir şey var, bir sevk var esasen. Arı çiçeklerin üzerine konacak, kalkarken gidecek, aynı zamanda başka çiçeğe konacak ve çiçek arının konup kalkmasıyla telkih vazifesini yapmış olacak. Aşılanacak o. Erkek tohumu alacak, dişiye götürecek de aşılanacak. Ve sonra körü körüne esiyor gibi gelen rüzgarlar esiverecek, bu aşılama ameliyesini yine yapacak. Bir bakıma bütün kainatta görüyoruz bu işin hükümferma olduğunu. Bunlarda diyoruz içgüdü, içte bir gütme var, ondan oluyor. Nebatat alemine de teşmil ettiğimiz zaman pek bir şey diyemiyoruz. Halbuki biz bunu atomlar aleminde de görüyoruz. Hücrenin minnacık içine girdiğimiz zaman, milyon defa ancak büyüttükten sonra bir parça bir şey görebileceğimiz, insanın küçük parçası, vücutta en küçük canlıya girdiğimiz zaman onu da aynı faaliyet içinde görüyoruz. Müthiş işler görüyor. Hatta pek çoklarının esrarengiz hüviyete bürüdüğü, öyle anlatmaya çalıştıkları D N A asidi. Nebatatta ve insanda, insanın hücresi içinde. Öyle esrarengiz faaliyet yapıyor ki diyorlar müthiş aklı var bunun. R N A'ya şifre yapıyor, o kimyager gibi çalışıyor, mühendislik yapıyor orada, hücrenin tamir ve tahrip meselesinde faaliyetler oluyor. D N A şifre ediyormuş, R N A'da işin hendesi işin üzerine almış, kimyagerlik işin üzerine almış yapıyor. Demek ki hücrenin içinde böyle amino asitlerde dahi bunu görüyoruz, görmemiz mümkündür. E onlara da tabii bir içgüdü diyeceğiz. Bizse bu meseleyi tamamen insanı yaratan Allah Celle Celaluhu hayatıyla alakalı, hayatında görebileceği bazı şeyleri görebilmesi için adeta bir malzeme mahiyetinde onun içine derc ettiği sevk-i ilahi meselesi diyoruz. Bir mekanizma var ki o mekanizma çalışıyor ve Allah'ın sevk etmesinin o orada bir bakma bir düğmesi gibi bir şey oluyor. Sevk-i ilahi. Yılan balıkları Bermuda adasına gidiyor bununla, yumurtasını oraya bırakıyor. Bununla af buyurun eşek arısı yavrularını içine bırakacağı deliğe daha bırakmadan evvel getiriyor, minnacık bir çekirge koyuyor oraya. Yarı yarıya öldürüyor, yavruları dünyaya geldiği zaman onu yesin diyor. Başka hayvan başka bir şey yapıyor, öbürü başka bir şey yapıyor. Bütün bunlar hep sevki ilahi.
İngiltere'de bir yerde on beş sene yerin altında duran çekirgeler Mayıs'ın on beşinde dışarıya çıkıyorlar, huruç ediyorlar. Sevk-i ilahi, karanlıkta nasıl Mayıs'ın on beşi olduğunu on beş sene sonra biliyorlar. Sevk-i ilahi, Allah Celle Celaluhu sevk ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde sadece ölüm mevzunda bir husus ifade ederken şöyle buyuruyor. Cenab-ı Hak bir kulun ecelini bir yerde takdir ettiği zaman o yerde o insan için bir ihtiyaç yaratıverir. Siz Hindistan'da öleceksiniz mukadder. Kalkıyorsunuz ticarete gidiyorsunuz oraya, gidiyor orada ölüyorsunuz. Ama burada da yapar Allah Celle Celaluhu. Öleceksiniz Ankara'ya giderken, kalkarsınız gidersiniz, Sivrihisar'da öldürüverir, gömerler sizi oraya. Allah sevk ediyor Celle Celaluhu. Görüyoruz bunu. Ama insan duasıyla, Allah'a dayanmasıyla, niyetiyle ve elinde kesp denen şeyi onu kullanmasıyla Cenab-ı Hak değiştirir tasarrufunu. Daha fazla uzatmayalım mesela.